Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz ara uygulaması XLOOKUP. Burada joker karakterli, yani içinde fındık geçen ürünleri bulacağız. Ancak bir de çok sayıda sütun getireceğiz. Yani 3 sütunu 4 sütunu getirerek ve onları alt alta sonucunu getireceğiz. Yani bir anlamda belirttiğimiz içeriğe uygun ilk ürünü bulup onun diğer bilgileriyle birlikte kaydı listeliyor olacağız. Bakınız bunu nasıl yapıyoruz. Geldik çapraz ara. Evet. Neyi arayacağız? Bu tür kullanımlarda arkadaşlar arayacağımız şeyi yıldızlarını biz koyuyoruz. Ampersand bu içinde şu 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 geçen olabilir isim veya ürün. Evet, yaptık. Nerede ara? Burada aranacak tabii. Neyi döndür? Çok sayıda sütunu verebiliyorduk. Bunu verdik A, B, C, D, F. Ama yan yana getirecek gördüğünüz gibi. Ya biz ama bunu ne istiyorduk? Alt alta getirmesi istiyorduk. Özür dilerim. Bir şey eksik yaptık. Eş bulunamıyorsa yok de. Efendim tam eşleşme varsayım olarak tam eşleşme yapacak. Dikkat edin, altta ne var? Joker karakter eşleşmesini yapıyoruz. Yani 2. Evet ama ben bunu yan yana istemiyorum. Alt alta istiyorum. Evet, hemen bir devrik dönüşüm ekliyoruz. Biliyorsunuz ters çevirmeyle ilgiliydi. Onu da bu şekilde uyguluyoruz.